İnternet ortamında oynanan oyunlar günah mıdır?
İnsanların eğlenmeye elbette ihtiyacı vardır. Boş zamanlarında zaman zaman eğlenecekler, kitap okuyacaklar, başka işlemler yapacaklardır. Fakat vakit israfı yapmamak gerekir. Ayrıca bu oyunun kumara alet edilmemesi icap eder. Yani bir eğlenmek maksadıyla bir oyun oynuyorsanız bile bir vakit israfı olmayacak, iki, bu oyunda kumar söz konusu olmayacaktır. Eğer vakti israf ediyorsanız yahut oynadığınız bu oyun ister internet üzerinde olsun, ister bir masada karşılıklı bir insanla oynamış olun, o zaman caiz olmaz. Demek ki oyunun internette oynanması ile normal hayatta canlı olarak oynanmasında iki prensip üzerinde durmak lazım. Bir, vakit israfı yapıyor musunuz? İki, namaz gibi ibadetleri bu vesileyle terk ediyor musunuz? Üçüncüsü de bu oyununuz harama yani kumara alet ediliyor mu? Bu noktalara bakmak suretiyle caiz olup olmadığını söylemek mümkündür. Eğer vaktini israf etmiyorsanız, kumara alet etmiyorsanız, bir de namaz ibadetinizi vaktinde kılabiliyorsanız bu oyunu oynamak mübahtır denebilir.